Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün ne yaptığımı söyleyeceğim. Öncelikle her zamanki gibi paragrafımı çözdüm. 43 dakikada 17 doğru, 3 yanlış. Nakkaş bu arada duvarları boyayan demek. Nakkaş, bunu öğrendim yani. Bu şekilde bu arada yeni paragraf kitabına geçtiğimi görmüşsünüzdür. Bu geçen seneden kalma bir şeydi. Neden 9. günden başladım? Çünkü geçen sene 8. güne kadar gelmişim, bırakmışım öyle bir kitapta. Bunu çözüyorum işte öyle. TYT Matematik'ten bugün asal çarpanları bitirdim. Yarın EBOB EKOK'a geçiyorum. Birisi bana TYT Matematik'te yavaş ilerlediğimi söyledi. Haksız da değil gerçekten. Bir günde maksimum 2 tane sayfa falan yapabiliyorum. Daha da hızlanmam gerekiyor sanki. Hem bunu bitirip hem diğer kitabı bitirmek için. Hızlanacağım, evet. Yarın ne kadar yapabiliyorsam gerçekten matematikten o kadar çalışacağım. Ne kadar mola verebiliyorsam vereyim. Cidden çok yapmaya çalışacağım. Gerekirse tüm her şeyimi bitiririm. En son yine tekrardan TYT matematiğe dönerim bu şekilde. Çünkü cidden tüm konuları öğrenip AYT matematiğe geçmem lazım. Ya da TYT matematikte 40'a 0 <laughs> yapma hayalimiz var. Geometride çalışıyoruz. Bu şekildeydi. Bugün bu arada geometri çalışmadım. Öyle oldu. Zaten kütüphaneye de geç gitmiştim. Moralim bozuldu biraz ama olsun. Neyse, matematikten sonra kimya çalıştım. <coughs> Ay. Böyle kimya konu tekrar yaptım. Bu arada ben bir tane deftere tüm her şeyi not alıyorum. Eylül'ün sonunda bu defteri bitiririm. Ekim'de yine defter alırım bu şekil. TYT kimyadan açayım. Neler yaptım göstereyim. Bakın buradan başladım. Burası, burası. Yani bu şekilde kimya da çözdüm. Matematikte, paragrafta öyle bir gün geçirdim. <laughs> Buraya kadar. Benim boğazım ağrıyor bu aralar ya. Mevsim geçişinde yine ama hasta olduk. Onu anlamadım. Şimdi şöyle. Tamam, buraya kadar her şeyi bitirdim. Ben bugün bir analiz yaptım. Bugüne kadar iyi yaptım. Şöyle bu değil de. Ay. Artılarımı ve eksilerimi yazdım işte. Neyse çok bakmayın. Sadece şunu bilin ki böyle 1,5 ayda yanlış yapamadıklarımı ve yaptıklarımı, iyi yaptıklarımı, iyi yapamadıklarımı yazdım ki neleri yanlış yapıyorum onları göreyim. Bu şekildeydi yani. Ve ben artık geç yatmamalıyım, bunu fark ettim. Dün 2'de yattım. Neden böyle bir hata yaptım anlamadım. Bir daha yapmayacağım Allah'ım. Çok uykum geliyor.
Neyse arkadaşlar, yeter. Bu kadar şey ağıt gibi. 2 saattir. Neyse. Bu şekildeydi arkadaşlar. Umarım sizin de günleriniz güzel geçiyordur. Umarım kazanırız bu sınavı. Görüşürüz. İyi geceler.